Çılgın Çocuk kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte korkuncu korku oyunu oynayacağız arkadaşlar. Üçüncü serisi bu Kase Kase Ans Mardins diye bir korku oyunu arkadaşlar. Ee, üçüncü bölüm oynayacağız. Üçüncü serisi. Daha önce iki kere oynamıştım korku oyunu farklı farklı. Şimdi bu farklı bir korku oyunu. Arkadaşlar bu arada e, kameramı açıyordum normalde korku oyunlarında bazen. Açacaktım arkadaşlar. E, kamera e, şey e, her tarafı simsiyah gösterdi. O yüzden ben de açmadım. Kamera kötü gösterdi diğer tarafı. Her taraf simsiyah gösterdi. Ekran gözükmüyordu. O yüzden neyse uzatmayalım lafı. Oyuna girelim. Nereye basacağız? Vallahi hiçbir şey bilmiyorum. Yeni oyun herhalde. Kulaklık takmayın. Kulaklık takmayı unutma diyor. Bu oyun korku. Uyarı, bu oyun korkular ve hamile kadınlar için uygun değil zaten. Tamam, sıkıntı yok bizde. Evet, başlıyoruz. Hadi artık hocam.
Asleep. It's almost midnight.
Evet.
What is it?
Ana karakter onu izliyor.
Strange. No one else should be here.
Alt yazıyı okuyun arkadaşlar.
I'll go check.
İpucu bir el fener on beş günü ve tamam. Ne yapacağız? Ha. Oğlum hadi. Ben ne yapacağım?
Ah, yes, the tablet. The department relies too much on this new monitoring system. At this rate, they'll soon give us a joystick and a lightsaber.
Hmm. İpucu bir tablet almak için ona bak ve eylem düğmesine bak. Tablet. Tablet önümdeymiş.
How much does it cost?
Ana karakter tüm ipucu açmak için.
Okay, got it.
Evet, başladı. İzin.
What a comfortable gadget. In ten years, these are gonna be everywhere.
Şu. Oo, izliyor şimdi defol.
Still, a human is irreplaceable.
A üç yeri.
I'll go ahead and have a look around. Battery drains out very quickly.
A dört yeri.
You need to save the battery's energy.
D bir. Tamam. Kapatmak tabletin üzerine bas. Bastık.
Excellent. There was a charger in Ben's office.
Şimdi ne yapacağız adam?
Hell, what is it?
Ana karakter o neydi? Ne oldu lan?
I better approach the fuse box in the control room. According to the evacuation scheme on the wall of my room, the control room is in B seven.
Kontrol odasına bul ve ışıkları aç. Ya ya Rabbim ya Resulallah, evet. Sıçtık, başlıyoruz. Kontrol odasının neresi? Ağzına sıçayım ya.
Kontrol odasını bul ve ışıkları aç. Ya oğlum bu nasıl oyun? Kapı kilitli. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Altıma sıçıyorum arkadaşlar şu an. Burası mı kontrol odası? Burası değil kontrol odası. Allah Allah. Abi kontrol odası nerede? İki saat var ya, şimdi onu arayacağız. Hadi oğlum kontrol odası. Çık karşımıza. Bir dakika, buradan da bakabiliyoruz değil mi biz? Ha, ışık ışığı yapamayız. Kontrol odası gittikçe. Oğlum hiçbir şey göremiyorum ki. Kilitli. Allah Allah Allah.
Meeting.
Ne diyor lan bu tırşık?
How do you like the new surveillance system?
Telefon. Yine arkadaşlar buraya geldik.
One day, you took everything I had, and now it's time to pay.
Bulamadım. Ben sonra buraya geldik.
In this building, there are some echoes of the past.
Oha.
Try to collect them so we can see who you really are.
What a psycho!
Psikopat.
What happened with the lights? Is this some kind of deja vu? Um, I should go check out the fuse box in the control room.
Ya yine kontrol odasını bulacağım. Evet arkadaşlar sonunda farklı bir yere geldik. Bulamadım daha ışıkları da. Anasını satayım. Oh! Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Ödüm bokuma karışıyor. Anasını satayım oyunu. Oha, burası nasıl bir yer? Evet burada.
yüz on üç ne oldu? Bir dakika, ne diyor? Kapıyı bir anahtar. Ha. Tablette ne oldu lan? Ha, adam sen gel lan sen. Kimsin lan sen? Bizimle dalga falan geçiyor. Eee götten bacak ter kapıyı kilitlemiş. Bu da kilitli. Kesin bu da kilitlidir. Ne dedi? Arkadaşlar, ha, bunu satayım. Kalbim küçük attı. Tableti yere fırlattım. Abla şaka yaptım, sen neden aynen çık? yüz on üç.
Heck, what's the password?
Ben ne bileyim anasını satayım, parola ne diyor. Burası da şey yeri ya. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah oğlum. Oradan karşınıza çıkmasın ya. Bismillahirrahmanirrahim. Abla karşımıza çıkmanı istemiyorum ya. Arkadaşlar bu arada ben evde değilim, babaannemin yanındayım. Ses gelirse kapı kilitli diyor. Dedemlerden ses geliyor. Ne oldu oğlum? Kim yapıyor lan? Yapmayın! Ha yüz altı, yüz altı ne lan? Oğlum çok korkuyorum. Burası kilitliydi aynı. Son kapı, o da kilitli. Tuvaletmiş burası. Oğlum şey çıkmasın anasını satayım.
Kilitli mi burası? Neredesin lan tırşık abla? Yoktu bu. Bu yoktu. Ananı satayım. Arkadaşlar ya. Işıklar kapandı. Anasından mı? Ne oluyor Allah? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim ghayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. Amin. Hiçbir şey gözükmüyor ya tabi. Elektrikler yok. Oğlum ışık. Şu anda ışık açık ha. Ha, komple elektrikler kesildi. Işık da kapandı. Boku yedik, ışığın şarjı bitti. O robotu gördük ya arkadaşlar, yoktu ha. Şimdi. Allah. Götün yiyorsa gelsin ana. Oğlum ışıkları aç lan. El... Ah açıldı sonunda. Ya biz yine neden buraya geldik? Ben geldiğimiz yere gideceğim arkadaşlar. Şunun kapısını kapat. Kapı nerede oğlum? Kapı nerede? Kapı nerede arkadaşlar? Hadi kapan. Allah bismillahirrahmanirrahim. Kaç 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 bir şey. Kapı kapanmıyor. Oğlum Eymen bir kapı kapat. Eymen kapı.
Ya Rabbi ya Resulallah. Bizim bekle ilk önce geldiğimiz yer neresiydi? Burasıydı herhalde. Otur abi bilgisayarın yanına. Tabii bilgisayarı çalış. Adam sen gel lan. Adam sen karşıma çık. Ya bu da her kapı kilitli ya. Kalbim küt küt akıyor. Lan abla neredesin lan? Korktun mu? Tabii korktum. Ya kapıyı açmak istiyorum. Kapı gidiyor. Kod yazmıyor. Yüz dört. Olmuyor. Hiç şifre falan da yazmıyor ki. O tipe bak. Tipine sıçayım. Allah. Tabii ki de gitti. Gel lan ha hadi. Oğlum şifre nerede? Tipine sıçayım robot. Tipe bak. Ne oldu? Ne oldu lan? Sıçarım ağzına. Çık lan kapının önünden. Kapının önünden çık hayvan. Arkadaşlar. Şifreyi bulduk. Gördüm ya. altmış altı yirmi.
Well, I need to find the electrical panel.
Ee, kontrol odasını bulduk, nasıl açacak? Elektrikleri aç diyor. Elektrikleri nasıl açacağız? Aa, burada.
That's better. Now I need to turn on the second fuse box.
İkinci elektrik panosunu buldu. Ne yazıyor? Ekim bin dokuz yüz seksen beş sınıf başkanı hepimize bir görev verdi. Herkes Cadılar Bayramı için tuhaf bir nesne veya karakter çizecek. Önümüzdeki günlerde düzenlenecek sergi için herkes herkesin farklı bir şey yaratmasını istiyorum. Benim de aklıma şu pizzacıdaki önleme geldi. Ve hemen onları çizmeye başladım. Kesinlikle sıra dışı. Orada ikinci elektrik kablosu nerede? Bu ne oğlum? Dın dın diye. Ha, tabletin şarjı. İkinci elektrik kablosunu buldu diyor. Bu odada mı da? Bence bu odada değil. Ya Rabbi ya Resulallah.
Holy shit!
Ne oldu oğlum? Lanet olsun diyor. Bir tane <laughs> daha. Çık abi. Video çekeceğim, video. Ha? Allah Allah, Metan ya. Metan'dan gitti. Telefona cevap verdi. Telefon nerede? Telefon cevap ver diyor. Video çekiyorum babaanne ya. Video çekiyorum ben.
Ya Rabbim ya Resulallah. Evet arkadaşlar, ne diyor? Bayağı uzun video oldu bana. Haziran bin dokuz yüz seksen yedi Emma'ya evlenme teklif ettim. Bugün hayatımın sonuna kadar unutmayacağım. Yaz mevsiminin harika bir başlangıç ve çocuklara bile pizza servisi yapabilecek mobil animatroniklerin lansımasına. Bu arada animatronik acil durumlarda için bir uzaktan kumanda sistemi ekledim. Her ihtimale karşı eski animatroniklerden çıkma bir takım elbisine yedek parçalar buldum. Biraz bu bayağı uzun. Ne? Parçalar bunu biraz paslanmış ama halen çalışıyor. Ben de onları biraz modern ettim. Şimdi en önemlisi çocukların korkmak. Abi telefon nerede? Sesi çok yakından geliyor. Her tarafa baktım yok. Onun kafayı yiyeceğim. Ona burada yetmiş dört yirmi dört yazıyor. Unutmayalım bakın arkadaşlar bunu. Telefonun sesi buradan daha çok geliyor.
Buraya bak. Buraya telefon. Ya sabır. Arkadaşlar telefon falan yok neredeyse, bakın ya. Kaç kere baktım. Ulan telefon buradaymış.
Well, starting to remember? How do you like my gift?
Hatırlıyorum seveyim.
Like it?
Sevdim sevdim.
Like it?
Başlıyor.
It loves, loves to play.
Ah! Oğlum bak yürü git lan. Bir nasıl kaçıyor? Arkadaşlar ben bu soyunma odasına hatırlıyorum. Videoyu bitirecektim diyecektim. Şuradan video bitti, ısırdı beni. Neyse arkadaşlar, video korku filminin tamamını başardık. Çok uzun video oldu biliyorum ama çok eğlenceli video da oldu. Öldün diyor. Ee, neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Böyle videolar daha çok istiyorsanız like atın işte. Herkes kendine iyi baksın. Bye bye.